Hayırdır arkadaşlar? Yapacak daha iyi bir şey bulamadınız mı? <laughs>
Ee, hocam tavla oynuyoruz, hem zarların üzerinde sayılar var, sayıları topluyoruz. Aynı zamanda matematik de yapıyoruz. Ee, hem matematikte oyunlar teorisi diye bir ders yok mu?
Var Erokay da tavla zara e, bağlı bir oyun, yani şansa bağlı bir oyun.
He.
Peki oyunlar teorisinde ne gibi oyunlar var hocam?
Bir örnek vereyim.
Ne yapıyorsunuz arkadaşlar?
Aa, merhaba hocam, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Merhaba hocam.
Ne yapıyorsunuz?
Hoş geldiniz. Hocam bir tavla oynayalım dedik. <laughs> İş oyunlar teorisine kadar geldi. <laughs> Nezahat hocam da bize örnek verecekti.
Hangi örneği vereceksiniz hocam?
E, tutuklu ikilemi e, oyununu e, anlatayım ben arkadaşlara.
Hı hı.
Şimdi e, iki kişinin e, ortak bir suç işlediğinden şüpheleniliyor. E, ve bunlar tutuklanıyorlar. Ama birbirlerini görmeyecek şekilde ayrı yerlerde sorgulanıyorlar ve aralarında hiçbir iletişim yok. Şimdi e, tutukluların iki stratejisi var. Biri susma haklarını kullanmak, diğeri de suçu birlikte işlediklerini itiraf etmek.
Hı hı.
En iyi strateji inkar etmek değil midir hocam?
Haklısın Sebahat da o zaman üçüncü bir strateji daha e, gelmiş olacak. Yani onu da koymuş olacağız ortaya. Ben daha basit bir oyun anlatayım size. İki stratejili bir oyun anlatayım.
Evet, evet.
Ee, şimdi bu tutuklulardan her ikisi e, susma hakkını kullanırsa birer yıl cezayla kurtuluyorlar. Eğer e, tutuklulardan bir tanesi susma hakkını kullanıp diğeri biz bu suçu birlikte işledik derse e, susma hakkını kullanan on yıl, itiraf eden de ceza almadan kurtuluyor.
Oo, çok kötüymüş bu.
O güzelmiş ya.
E, üçüncü e, seçenekte her ikisi de itiraf edebilirler. Bu durumda da altı yıl ceza alıyorlar. E, altı yıl ceza ile kurtuluyorlar.
Ben olsam susma hakkımı kullanıp bir yılla kurtarırdım.
İyi de Ceyda, diğerinin susma hakkını kullanacağını nereden biliyorsun ki? Ya o da suçu beraber işlediğinizi itiraf ederse o zaman da on yıl ceza alırsın.
Evet.
Doğru.
Bence en iyisi itiraf etmek. Eğer ben itiraf ettiğimde diğeri susma hakkını kullanırsa o zaman hiç ceza almam. Yok ben itiraf ettiğimde diğeri de itiraf ederse o zaman da altı yıl hapis cezası alır, on yıldan kurtulurum.
Doğru.
Evet.
Daha mantıklı.
Hocam sanırım biz tartışarak doğru stratejiyi bulduk. Ama merak ettiğim bir şey var. Oyunlar teorisinde çözüme nasıl ulaş- ulaşıyoruz?
Hmm, evet. Onun için e, isterseniz bunu tartışalım birlikte ama önce yazmak için ben bir şeyler çıkarayım.
Olur hocam.
Onun üzerinde bunu tartışalım. Evet.
Ha, o nedir hocam? Çok değişikmiş.
Kağıt değil galiba hocam bu.
Arkadaşlar bu e, parşömen derisi.
Aa.
Hmm.
Parşömen derisi nedir hocam?
E, bu bir dönemin e, yazı malzemesi olarak uzun yıllar kullanılmış. E, papyrus diye bir şey duydunuz mu arkadaşlar?
Evet hocam, ben duymuştum. Eski Mısırlıların papyrus bitkisinden ürettikleri bir kağıt. Hatta çok eski dönemlere ait e, matematik problemlerinin anlatıldığı papirüslerin olduğunu da okumuştum.
Doğru Yağmur. Ee, Mısır Kralı Bergama Kütüphanesi, İskenderiye Kütüphanesi'ni geçmesin diye Anadolu'ya e, papyrus ihracını yasaklamış. Bunun üzerine de Bergama Kralı, bir rivayete göre tabii bunlar, e, bunun üzerine de Bergama Kralı yeni bir yazı malzemesi e, üretilmesini istemiş. Hatta bunu yapacak kişiye ödül vereceğini söylemiş. Ve böylelikle e, hayvan derilerinden e, bu parşömen derileri üretilmeye başlanmış ve uzun süre e, bu parşömen derileri kullanılmış.
Hmm. Hocam cidden çok ilginç bir hikayesi varmış bunun.
Evet Erakay, e, hatta parşömen derisi milattan önce iki yüzlü yıllarda kullanılmaya başlanmış ve bin yılı aşkın, yani çok uzun bir süre yaygın bir şekilde kullanılmış.
Hmm.
Evet, evet.
Bilmiyorum. Bayağı.
İsterseniz şimdi o zaman e, bu örneği oyunlar teorisinde nasıl işliyoruz?
Evet hocam.
Ona bakalım.
Ee, hocam söylediğiniz örnekte iki tutuklu vardı.
Tutuklu var.
Bunlara oyuncu diyoruz. İki tane oyuncu var. Bunların iki stratejisi var.
Evet.
Susma hakkı ve
İtiraf.
İtiraf etme.
itiraf etme. İki oyuncu, iki tutuklu, iki strateji var. E, stratejileri aynı olduğu için bunu tek bir kümeyle stratejiler kümesi olarak gösterebiliriz. E, susmayı S, itiraf etmeyi de I ile gösterelim. Stratejiler kümesi iki elemanlı bir küme. E, iki e, oyuncu ve iki strateji olduğu için e, bu oyunun matrisini ikiye ikilik bir matrisle gösterebiliriz.
Evet.
Şöyle işaretleyelim, çizelim. E, bu matrisin satırları birinci e, tutuklunun e, stratejilerini göstersin. Birinci tutuklunun e, susma stratejisi birinci satır, itiraf etme ikinci satır olsun. Sütunlarda ikinci tutuklu için ayrılmış olsun. İkinci tutuklu. Bunun da birinci sütun susma stratejisi, ikinci sütun ise
İtiraf.
İtiraf.
itiraf etme stratejisi olsun. Şimdi bu matriste e, terimler sıralı ikililer olacak.
Hı hı.
E, sıralı ikilinin birinci bileşeni ilgili strateji için seçildiğinde e, birinci tutuklunun getirisini gösterecek. İkinci bileşeni ise e, ikinci tutuklunun seç, seçtiği stratejiye göre ikinci tutuklunun getirisini gösterecek.
Evet.
E, burada bu oyunda örnekte e, tutuklular e, daha az ceza almaya çalışacaklar değil mi?
Evet.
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 Onun için de e, e, alacakları cezayı eksiyle gösterirsek azaltmaya çalıştıkları için
Hmm, evet.
Evet, daha iyi oldu.
e, bunu eksiyle gösterelim. E, şimdi bu matrisi nasıl e, oluşturacağız? Adım adım buna bakalım. Birinci tutuklu eğer susma stratejisini seçerse, ikinci tutuklu da susma stratejisini seçerse sıralı ikili ne oluyor?
Birer yıl ceza
Biri
Birer bir ceza.
aldıklarına göre
Onu da eksiyle gösterdiğimiz için eksi bir,
Eksi bire eksi bir.
Neyse.
eksi bir sıralı ikilisi oluyor. Devam edelim. Birinci tutuklu susma stratejisini seçti. İkinci tutuklu itiraf ettiyse ne olur?
Susan on yıl ceza alıyordu.
O zaman
İtiraf eden
O zaman eksi on. İtiraf eden ceza almıyordu hiç.
itiraf eden de hiç.
O da sıfır.
Eksi ona sıfır.
eksi ona, eksi ona sıfır olacak. Peki birinci tutuklu itiraf eder, ikinci tutuklu e, susma hakkını kullanırsa ne olur?
O zaman da az evvelkinin tam tersi olur hocam. Sıfıra eksi on denk gelir.
Doğru Sabahat. Bu durumda evet sıfıra eksi on olacak. Son olarak eğer iki e, tutuklu da itiraf ederse suçları birlikte
Altışar yıl ceza
Altışar
işlediklerini
Altışar yıl.
alıyorlardı.
ceza aldı.
altı, o zaman eksi altı, eksi altı olacak.
Eksi altı, eksi altı.
Eksi altı olacak galiba.
Evet, eksi altı, eksi altı olacak. Ee, işte böylelikle e, biz bu oyunu tam olarak matematiksel olarak ifade etmiş oluyoruz.
Bakmış olduk.
İşte hocamızın söylediği bütün bilgileri buradan okuyabiliyoruz.
Evet hocam.
Ee, şimdi devam etmeden e, bu oyunun bir özelliğini size söyleyeyim. Bu oyun e, e, sıfır toplamlı bir oyun mudur, değil midir? E, onu şöyle söyleyebiliyoruz. Yani daha doğrusu şöyle diyeyim. E, oyunları biz aslında ikiye ayırıyoruz. Sıfır toplamlı oyunlar ve sıfır toplamlı olmayan oyunlar hı hı. diye. Sıfır toplamlı oyun nedir? E, oyuncuların seçtiği stratejilere göre oluşturulan sıralı ikililerin toplamı daima, sıralı
Bileşenleri toplamı.
Getirilerin değil mi?
ikililerin bileşenleri toplamı daima sıfır oluyorsa bu durumda bu oyuna sıfır toplamlı oyun diyoruz.
Hmm.
Yani hangi stratejiyi seçerlerse seçsinler, ilgili sıralı ikilinin bileşenler toplamı sıfır oluyorsa bu oyuna sıfır toplamlı oyun diyoruz.
Her bir sıralı ikili için geçerli yani hepsinin aynı anda olması.
Evet, her bir sıralı ikili için bunun sağlanması gerekiyor sabah.
Hmm.
Ee, bu oyun için e, ne diyebiliriz? Sıfır toplamlı mıdır?
Hocam o zaman söylediğinize göre bu oyun sıfır toplamlı bir oyun değil. Çünkü e, iki oyuncu da susma stratejisini kullanırsa eksi bir, eksi bir, e, eksi bir artı eksi bir, eksi iki olacak.
Hı hı. Hı hı.
O da sıfırdan farklı olduğu için sıfır toplamlı oyun olmaz.
Doğru Ömür. Hı.
Diğerlerine de bakmamıza gerek yok. Çünkü yani diğerleri de aynı da bir tanesinin olması yeterli.
Bir
Evet.
Evet.
tanesi için sıfır toplamı elde edemememiz bile sıfır toplamlı olmadığını söylemek için yeterli. Ama burada hiçbir de zaten bunu sağlamıyor.
Evet.
Değil mi? Evet.
Hocam peki sıfır toplamlı matrislere bir örnek verebilir misiniz?
Ben buna devam ederken hocam bu arada siz sıfır toplamlı bir örnek düşünseniz.
Tamam, ben düşüneyim. Buna da bir örnek verelim.
Hocam e, şimdi siz güzel bu oyunun matrisini yazdınız.
Evet.
E, güzel de şimdi ben tutuklu olsam e, hangi, yani bu matrise bakarak hangi stratejiyi nasıl belirleyeceğimi nereden bileceğim?
Evet.
Evet, ben de tam onu şimdi söyleyecektim Ömür.
Ha, öyle mi?
Ee, şimdi matris oluşturduktan sonra bir denge ikilisi var mı yok mu ona bakıyoruz.
Hmm.
Denge ikilisi nedir? Bu denge ikilisi dediğimiz şey öyle bir ikili ki bunun e, birinci bileşeni bulunduğu, mesela bunu alırsak, bu ikiliyi alırsak denge ikilisi bulunduğu e, sütunda Birinci bileşen en büyük olacak.
Hı hı.
E, bulunduğu satırda da ikinci bileşen en büyük olacak.
Hmm.
Eğer bu, bu iki koşulda sağlayan bir ikili varsa buna biz denge ikilisi diyoruz.
Hmm.
Anladım.
Ee, bu örneğin denge ikilisi nedir?
Sanırım örnek verdiğiniz
Örnek verdiğiniz hocam.
Değil mi? Tam olarak zaten bunu almıştık.
Eksi altı.
Bakalım. Ee, bunun e, bu ikilinin e, birinci bileşeni bulunduğu
sütunda.
Sütunda.
sütunda en büyük.
Evet.
İkinci bileşeni de bulunduğu satırda en büyük.
En büyük.
O halde bu bir e, denge, bu oyunun denge ikilisidir. E, denge ikilisinin özelliği, eğer e, bir oyunda denge ikilisi varsa e, iki oyuncunun da o e, denge ikilisinin bulunduğu stratejileri seçmeleri uygun.
En uygun olanı o mu oluyor?
En uygun olanı o olacak. Çünkü bu durumda eğer oyunculardan birisi denge ikilisinin olduğu stratejiyi seçme, seçerse diğeri başka e, bir strateji belirle, benimsemesi durumunda e, daha az getiri elde eder.
Hmm.
Onun için e, denge ikilisine bakıyoruz önce.
Hmm.
Hocam peki e, her matriste denge ikilisi olmak zorunda mı?
Evet. Yok e, Ceyda, e, ama önce ona bakıyoruz. Denge ikilisi var mı yok mu diye. E, herhangi bir oyunda tabii ki denge ikilisi olmayabilir. Hmm. Denge ikilisine bakıp e, varsa böyle bir yol izliyor. Denge ikilisinin olduğu stratejileri benimsemenin daha uygun olduğunu söyleyebiliyoruz. Evet. E, şimdi sıfır toplamlı e, oyun düşündünüz mü hocam bu arada?
Düşündünüz mü hocam?
Düşündüm, düşündüm. Ee, şimdi hepiniz oynamışsınızdır herhalde. Hatırlayacağınızı tahmin ediyorum. Taş, makas, kağıt diye bir oyun
Hmm. Evet.
Evet.
vardı.
Aa, evet.
Aynen hocam.
Ee, peki bunun nasıl oynandığını bir hatırlar mıyız?
Evet hocam. Şöyle hocam, e, bu oyunda da yine iki tane oyuncu var. Fakat burada üç strateji var. E, birincisi taş, ikincisi kağıt, üçüncüsü makas. E, iki oyuncu da yine seçimler yapacaklar. E, diyelim ki e, birinci oyuncu kağıt seçti, ikinci oyuncu da maka, e, pardon taşı seçti.
Aynı anda seçecekler değil mi?
E, evet.
Tamam.
Hı hı. E, kağıt seçen oyuncu kağıt taşı sardığı için kazanmış oluyor ve diğer oyuncu kaybetmiş oluyor. E, farklı seçimler yaptığında mesela birinci oyuncu makası, ikinci oyuncu kağıdı seçtiği zaman e, makas kağıdı kesiyor ve makası kesen oyuncu kazanmış.
Makası seçen.
Seçe.
E, makası e, seçen oyuncu kazanmış. Diğer oyuncu kaybetmiş oluyor. E, son olarak da ne kaldı?
Taşla makas kaldı.
Taşla makas.
Taş ve makas. E, birinci oyuncu taşı, ikinci oyuncu makası seçtiği zaman taş e, makası kırdığı için taşı seçen oyuncu kazanmış, diğeri kaybetmiş oluyor. Son olarak e, ikisinin de aynı şeyi seçme durumları var. E, bu durumda da kazanan ya da kaybeden olmuyor.
Evet.
O zaman e, bilmiyorum, bunun matrisini oluşturalım.
Hı hı.
Sıfır evet. Toplamlı bir matris olduğunu görelim isterseniz.
Evet. Şöyle yazalım. Gene iki oyuncu var.
Ama üç stratejimiz var.
Üç strateji var.
Bu sefer matrisimiz nasıl olacak?
İki, üçe
Üçe üçlük.
Üçe üçlük olacak değil mi?
Üçe üçlük olacak.
Üç strateji olduğu için.
Üçe üç, evet. Birinci tutuklu, şey tutuklu diyorum ben de.
Birinci oyuncu.
Oyuncu.
Birinci oyuncu diyelim.
<laughs>
Birinci oyuncu.
Tutuklu da tutuklu kaldık.
Birinci e, oyuncu. Burada da ikinci oyuncu olsun. E, taş, makas,
Kağıt.
Kağıt.
kağıt. Benzer şekilde taş, makas, kağıt.
Kağıt.
Şimdi ikisi de taşı seçerse e, kazanan yok.
Kazanan ya da kaybeden yok.
Sıfır, sıfır. İkisi de önce köşegen üzerindekileri tamamlayalım. İkisi de makası seçerse
Sıfır sıfır.
Aynı şekilde.
Yine sıfır.
yine sıfır, sıfır. İkisi de e, kağıdı seçerse yine
Aynı şekilde.
Sıfır sıfır.
sıfır, sıfır olacak değil mi? Şimdi birinci oyuncu makası, ikinci oyuncu taşı seçerse nasıl oluyordu?
Taş makası kırıyor.
Taş mı?
O zaman e, taş tercihini yapan bir, makası e, makası
Makas sıfır.
Eksi bir.
kaybettiği için eksi bir
Eksi bir.
Ha, eksiye düşüyoruz, evet.
demiştik. Eksi bir,
Bir.
Bir.
bir. E, şuradan devam edelim. E, birinci oyuncu e, kağıdı seçti.
Kağıt.
İkinci oyuncu e, taşı seçti. Bu durumda ne oluyordu?
Kağıt kazanır.
Kağıt
Kağıdı seçen
Kağıt
Bire eksi bir.
kazanacak.
taşı sardığı için
Kağıt, evet. O zaman e, kağıt olan bir, birinci oyuncu bir, ikinci eksi bir.
Eksi bir.
E, buraya geldik. E, birinci oyuncu taş, ikinci oyuncu makas seçerse ne oluyor?
Taş makası kırıyor.
Kırdığı için taş olan kazanıyor yine.
Evet.
Yani bir,
Eksi bir.
eksi bir.
eksi bir. E, birinci oyuncu kağıt, ikinci oyuncu makas seçerse ne oluyor?
makas kağıdı kesiyor.
Makas kağıt.
Makas kağıdı kesiyor. O zaman
Makas olan.
Makas
makas e, ikinci oyuncu
Eksi bire bir.
Kazanıyor.
kazanıyor.
Evet.
Eksi bir, bir. E, birinci oyuncu taş, ikinci oyuncu kağıdı seçerse
Kağıt taşı sarıyor.
Kağıt kazanıyor.
kağıt taş sarıyor. Yerine ikinci oyuncu o zaman eksi bir, bir.
Eksi bire bir.
Son olarak e, makas kağıt olursa birinci oyuncu makas, ikinci oyuncu kağıt, makas kazandığı
Makas kazandığı için
Kazanıyor.
için
kazanıyor.
bire
bir,
Eksi bir.
eksi bir.
Eksi bir oluyor.
eksi bir.
Tamamdır.
Evet, şimdi birinci kaza-, bir, bir oyuncu kazanırken diğeri kaybettiği için kazananı bir, kaybedeni de eksi birle gösterdiğimiz için bu sıfır toplamlı bir oyun değil mi?
Toplamı.
Bütün sıralı ikililerin toplamı
Hmm.
Sıfır.
e, sıfır.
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 Evet.
Böyle bir durumda bu matrisi böyle sıralı ikililer yerine yazmak yerine e, sadece birinci bileşenleri yazarak da bu matrisi oluşturabiliyoruz. Çünkü birinci bileşeni bildiğimiz zaman onun eksilisi e, sıralı ikilinin ikinci bileşeni olacağını biliyoruz sıfır toplamlı olduğu için.
Evet.
İşte sıfır toplamlı oyunun matrisini de bu şekilde oluşturabiliriz.
Vay be.
Evet hocam.
Evet, e, biraz zamanımız var. İsterseniz şu yarım kalan oyunu tamamlayın.
Aa, evet hocam, haklısınız.
E, ondan sonra yolumuza devam edelim.
Olur olur. Tamam.
Tamam hocam.
Oo.
Düşeş.